Merhaba arkadaşlar.
Yoksa
Ünal Yapım olarak yeni bir Smite videosu ile karşınızdayım. Herkül olduk. Ne alayım mı dedin Hiko? Tam anlamadım.
Tırrağı alayım mı? Bilmiyorum ne alsam.
Valla hangisiyle dene dene, bir sürü karakter var zaten. Hepsini açtığımız için oynuyoruz şimdi. Adam Nox almış. Gecenin tanrısıymış. Romalıymış. Romalı tanrılardanmış. Menzili sihirliymiş. İyi, güzel, farklı. Benimki abi Roma'nın şampiyonu zaten. Herkes bilir. Yakın dövüşçü. Bildiğiniz Herkül. Herak. Dur bakayım. Tyre. Bu neymiş be? İskandinavmış. Kanun verenmiş. Kanka güzel ha karakter. Uzaktan böyle.
Yakından mı? Hangisi?
Oo.
O benimki mi?
Thanatos, Anubis. İki tarafta da aynı karakter var herhalde.
Bir rakip çok sağlam.
Şu karakterler aynı değil mi? Nox'la şey çok birbirine benziyor ha. Nemesis.
Nemesis.
Nemesis neydi ya? Yunan o şeydi, Mısır'daydı herhalde Nemesis.
Savaş tanrısı mıydı o?
Dur bakalım neymiş. Ben de merak ettim ha. İntikam tanrıçasıymış. Aa bak bu sefer bizim Titan şekil ha. Kanka sen de mi yakın dövüş? Aa seninki de yakın dövüş ha.
Uzaktan var zaten.
Kadın uzaktan var. Bakalım onlar tank almıştı. Tank yok. Anubis de menzilli vuruyor.
Tank sen değil misin abi zaten? O tank diye biliyorum ben.
Fiziksel yakın dövüş, yakın dövüş. Kanka benimki yakın dövüş ya. Savaşçı ya. Yıkıp geçiyor. Ben bir mana almayı unuttum. Oraya gideyim.
Ben de damage'i mi alayım?
Aynen sen de damage al. Öyle takılalım.
Benim karakter acaba nasıl vuruyordur merak <laughs> ediyorum. Thanatos geliyor abi oraya.
Bende F1, F2, F3 diye bir şey çıktı. Bu ne demek? Niye böyle bir şey yaptı ki? Oğlum otomatik veriyordunuz. Şimdi benim mi vermem lazım? Aa ben verdim resmen.
Oo biz kestik abi.
Ulan kadın arkamdan gelmiş.
Demiştim abi biri geliyor diye.
Ya. Böyle bir şey olamaz ya. Karakterin bir şeyini kapattım. Özel yetenekleri ben veriyorum ha şu anda tek tek.
Niye abi kapattın?
Ne bileyim otomatik kapanmış. Nasıl kapandı ben de anlamadım.
<laughs> Neyse abi.
Oo, şekil vuruyor ha.
Daha iyi.
Kanka karakterde ileri doğru itme diye bir şey var. 10 numara. Yalnız hasarı çok düşük.
Ne yapıyor abi? Tank herhalde abi o.
Birazcık daha seviye atlaması lazım aynen. Kuleden kuleye ışınlanma da var hızlı gelebilmek için. Olaya bak ya. Tam içlerine giriyordum.
Abi benimki kılıç değiştiriyor. Bir kırmızı oluyor bir mavi. Maviyken defans oluyor galiba.
Olabilir.
Yetenekleri de değişiyor. Zor. Oo.
Yakına getiriyor, gördün mü?
Aynen.
Helal. Ah be. Çeksem geri gelecekti var ya.
Ben de geldi sandım.
Yok yok, geliyordu, az kaldı. Kanka gel biraz geri. Aa sen. Gelmedi.
Ulti attım abi yanlışlıkla.
Güçlüyüz ha biz bunlara göre karakterlerde bence.
Abi iyi ki almışız sana söyleyeyim mi?
Daha 4 level'da böyleyiz. Baksana adam da. Oğlum şu herif mükemmel ya. Gördün mü? Emip emip duruyor sürekli herifleri.
Abi öleceksin.
Fark ettim. Şu anda kaçıyor.
Bey atalım.
Özellikle gösterişli atıyorum. Gelsinler de vurayım diye. Biri de hazır tutuyordum. Abi Herkül mükemmelmiş ya. Herkül zaten abi Yunanlıların en iyi savaş tanrısı ya. Ulan kadının çıkacağı yerden ben saldıracaktım ya. Te. Önce biri kullanalım. Sonra üçü kullanırız. İyi kaçtın ha.
Abi sen orada tek ne yapıyorsun? <laughs> Geliyorum.
Bilmiyorum ki. Gaza geldim. O değil. Minyonlar geliyor. Normal adamlar gelmiyor ha.
Oo abi canıma bak.
Aa ne oldu lan? Beni biri kıstırdı. Atak gücü çok kötü ya. Bir minyon bile öldüremiyorum ha.
Ultisi nasıl abi onun?
Daha nasip olmadı. Yalnız adamın kendini heal'leme gücü var. O çok iyi.
Aa oo.
Herif çaktı. Yenildim kanka. <laughs> Ultisi adamın güzelmiş ama yakaladı direkt. Uzaktan mı geldi? Ne yaptı? Göremedim tam.
Ben de anlayamadım.
Bir dahakine bir bakayım.
Bey atayım mı abi ne yapayım?
Bekle bekle. Adam savaşıyor kanka. Yalnız bırakma avcıyı. Ben geliyorum. Sen nasıl olsa base at istersen.
Anam. Base atıp geliyorum anam.
Siz base atın kanka.
Abi bence yorumlara şey yapsınlar. İstedikleri tanrıları yazsınlar, sırayla oyna.
Abi bayağı var. Hep aynılarını isterler ki. İskandinal var. Gel bakayım.
İşte değişik değişik söylesinler. Daha da güzel olur yani.
<laughs> Olabilir. Ulan bayağı iyi ya karakter.
<laughs>
Kendini heal'leme yeteneği bile var abi. Üçüncüsü kendini heal'liyor bildiğin. Süpermiş. Benim çok hoşuma gitti Herkül. Bir atağına da otururlarsa şey yapıyorum.
Kanalın üstüne alalım.
Bunu keşke sen alsaydın ya. Ben atak alacaktım.
Neyse bir dahakine tam tersini yaparız abi.
Bu ne lan? Ruhlar muhlar geliyor alttan. Dikkat ettin mi? Herif çok iyi ya.
Ben siyah oldum.
Yalnız ben ayarlarda herhalde bir şeyi kapattım. Artık otomatik dizilim yapmıyor.
Abi onu biliyorum ben ya. Oyuna girerken sol altta bir şey var onunla alakalı. Sana gösteririm abi onu.
Oyuna girerken sol altta mı?
Hani karakteri seçiyorsun ya.
I'da da olabilir ya.
Sağ altta var. Oraya tik yaptıysan ondandır.
Gel gel şunu avlayalım.
Benim karakter deli gibi vuruyor.
Aa ben bunun ultisini hatırladım. Kaya atıyor. Geldi geldi.
Geldi de abi öldü.
Diye. <laughs> Onun da ultisini gördüm. Ejderha gibi üflüyor. Kanka alacak seni. Kaç kaç.
Arkamda mı değil. Adam kurtardı.
Yok gelmiyor. Şey kurtardı seni. Diğer karakter. Onun adı neymiş? Hep unutuyorum. Nox. Nox'u ruhlar yiyor şu anda. <laughs>
Bak abi şey çok güzel bunun da. Kombosu var.
Öldüm vallahi şu anda normale geliyorum.
Bizim adam taşıyor abi. <laughs> Bunun pasifi çok güzel.
Bizim adamın ataklarını ben beğendim.
Abi mesela hani stand falan atıyorlar ya sana.
Hadi be. He?
Stand falan atıyorlar ya, korkutma, bayılma falan.
Aynen aynen.
O bir saniyeden fazla sürmüyor. Pasifi buymuş.
Burada kimse yok. Geçme kanka oradan da ölme. Şuradan biri geliyordu sanki, yanlış görmediysen.
Ortada.
Allah, gel gel şunu sıkıştıralım. Geldi. <laughs> Yemin ederim cam potu basmaktan bir hal oldum ha. Ultim de taş atıyor bildiğin.
Yüksek vuruyor mu?
İnletiyor.
Bak abi.
Oo iyi iyi kanka, çok iyi. Havalı vuruş yapıyorsun.
<laughs>
Ben beğendim.
Adam geliyor.
Fark ettim, kaç kanka. Senin canı bayağı indirdiler ha. Oo. Sen yanımıza gelmek istiyormuşsun. Hadi be hadi be hadi be, yapmayın şunu.
Geldim abi.
İki kere basalım Z'ye de. Pot süresi artsın.
Taşın var mı abi?
Sen ne diyorsun?
Oo.
<laughs>
<laughs>
İstediğin taş olsun. Şurada atak gücümüzü yükselteyim ben. Abi taş güzelmiş ha, ben sallamasyon vurur diye bekledim, herifi bildiğini öldürdü. Tamamdır.
Mavi kılıçtayken 120 vuruyor, kırmızıdayken 250.
Kanka arkanda arkanda.
Şu şey de çok güzelmiş, tüküren.
Tüküren.
Hadi elinde asası ile gezen.
Hmm. O şey ya, Mısırların şey tanrısı Anubis.
Bu işte.
Ölülerin tanrısı ya. Ah be, bir taşım olsa fırlatırdım var ya. Kaç kanka kaç.
Ya bu adam nasıl böyle pis bir hareket yapıyor ya. Taşıma 4 saniye var ya, kaçmasaydı alırdım.
Tutturmak zor mu?
Ortaya atıyorsun. Nereye konumlandığı da herhalde önemli. Ondan sonra yuvarlanıyor zaten. Mesela bunun gibi. Attım ama vuramadı, kaçtı.
Yuvarlanıyor mu?
<laughs> Yeter artık.
Çok güzel abi.
Vallahi sinirlendirdiler. Base atalım. Kanka arkadan geliyor, sıkışma sakın ha. Allah, ben burada kaldım. Adam geldi.
Abi arkana geldi.
Aldı vallahi. <laughs> Minyonlar orada vurmasaydı base'i rahat atardım ama. F'i kullanalım. F abi şu işe yarıyor, ışınlanıyorsunuz. İstediğiniz yere mi artık adamın üstüne mi bakalım bir deneyelim. F'le nerelere ışınlanabileceğiz?
Ne öldürdü ya?
Kanka o karakter iyi öldürüyor yani, benim hoşuma gitti. Alacağım gibi.
Hangisine?
Nox'la karşıdaki Nemesis'i.
Nemesis.
Onları bir alıp da kullanmak lazım.
A hero must be prepared.
Buraya kadar ışınlanıyor mu? Oo, vermiyor o kadar. Çok ışınlandırma yaptırtmıyor. Sadece kuleye doğru göndertiyor. Değişik. Elimizde kalmasın, kullanalım. Kadını tek sıkıştıracaklardı. Ben gelince kaçtılar ha.
<laughs> Girelim mi abi?
Bir arkadan mı gitsem dedim. Ah, kıstırdı ya. Sen bizim çocukların ziline basıp kaçıyormuşsun. Kanka bir tanesini dışarı çekeceğim. Minyonlar girsin içeri de.
Yanlış yere atladım. İçeri girdik abi.
Ama öldürdüm.
<laughs>
<laughs> Affetmem. Ulan 3'e basıyorum. Ih diyor. Devam edemiyor.
Abi şuna yardım edebilir miyim?
Ayıp ettin.
Sağ ol abi.
Rica ederim.
Bir keselim mi kırmızıyı?
Senin can nasıl? Gel keselim.
Güzel. 3 çok iyi ya. Abi var ya, bu karakterin hiç healer'a ihtiyacı yok. Direkt kendi kendine can basıyor.
Bring it on.
Fate I did not expect.
Oo. Taş bir de geri geliyor.
Normalde gelmiyor da onda şans eseri bir döndü. Şu anda kanka dikkat ettiysen canavarı aldığımız için şeyleri uyuyor. Anka kuşu uyuyor bak adamın.
O canavarla alakalı mı?
Bunu ben yeni gördüm.
Destroyed a middle enemy phoenix.
<laughs> Herifi gördün mü hiç içeri girmeden? Cool canı aldı. Onların bir tane adamı afık olmuş kanka. Thanatos'ları afık olmuş.
Sana vur abi. <laughs>
Oğlum ben Herkülüm ya. Beni mi öldürebileceğini zannediyor. Aa, öldürdüler. Harbiden. <laughs>
Çok güzel oyundu.
Çok hızlı oldu. Ama zevkliydi abi bayağı. Karakter de güçlüydü açıkçası. Bir kaç adam öldürmüşüz falan, onlara bakayım. Yalnız taş olayı gerçekten iyi ha.
Çok güzel olmuş o ya.
Taşı atıyorsun, herifin arkasından kovalıyor. Böyle kaçan bir adamı ultini kullanırken çok işe yarıyor bence.
<laughs> Bir bakıyorsun arkasından taş geliyor.
İyi ölmüş. Dur bir sevinmesini izleyeyim. Oo, arkadan geliyor kekosu. <laughs> Ha.
Nasıl abi sevinmesi?
Arkadan geliyor o adam şey yapıyor.
Golem mi?
Sevinçten benimkini alıyor, havaya kaldırıyor, böyle seviyor bildiğin.
<laughs>
Herkül de sinirleniyor, kafa atıyor, döndürüp döndürüp attı en son. Bayağı güzelmiş sevinmesi. Abi güzelmiş. Şu sağdan bir de ne kadar adam öldürmüşüz ona bakayım. Nox bizde iyi oynamış, 7 kişi öldürmüş. Abi adam zaten bir hareketi var. Zehir gibi herife vuruyor. Çekiyor bildiğiniz. Gücünü emiyor. O çok güzel bir şey bence. Hem de bir kere ölmüş. En fazla ölen benim. Keko gibi herifleri ben kastırmışım. <laughs> Ama ilk oynadığım için abi bunlara da artık alışacaksınız. 81 tane karakterin hepsini tek tek artık denemeye başladım. Bakalım neler göreceğiz karşıda. Nasıl olaylar göreceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka Smite ve yeni videolarla karşınızda olacağım.